Herkese merhabalar. Cryptonews'te bu videomuza ilk olarak Elon Musk'la başlıyoruz. Elon Musk dün X üzerinden yaptığı bir hamleyle yine kripto para dünyasını ufak çaplı bir salladı ve birçok kripto para birimini yine tek bir hareketiyle manipüle etmeyi başardı. Ne yaptı peki? Elon Musk X'teki profil fotoğrafını gördüğünüz gibi Pepe olarak bilinen Pepe Meme Coin'inin simgesi olan bir kurbağa figürüne çevirdi ve kullanıcı adını da Kekius Maximus olarak değiştirdi. Ve bu hareketinin ardından Musk'ın bu hamlesiyle birlikte Pepe özelinde yüzde sekiz civarında bir yükseliş yaşandı. Grafikte de görüyorsunuz Elon Musk'ın bu değişikliğinin Pepe'yi son yirmi dört saatte nasıl etkilediğini ve şu anda sıfır nokta sıfır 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 yüz doksan dokuz dolar seviyesinden işlem görüyor bu videonun çekildiği sırada. Tabii ki sadece Pepe'yi etkilemedi Elon Musk'ın bu hareketi. Ethereum ve Solana ağlarında da türeyen onlarca farklı Kekius Maximus isimli meme coin'ler de var ve bu meme coin'ler de bu hamlenin ardından inanılmaz derecede yükselişler yaşadı. Örneğin Kekius token'ı görüyoruz. yüzde yedi yüz doksana yakın bir yükseliş yaşadı Ethereum ağındaki bu meme coin. Bir diğer coin de yine Solana ağındaki Kekius Maximus'tu. O da yine son yirmi dört saati pump yaparak geçirdi. Birçok alımlar da gördük Elon Musk'ın bu tweetinin ardından Kekius Maximus token adına. Gördüğünüz gibi Elon Musk Dogecoin'de yaptığı gibi Pepe'de de bu hareketiyle piyasayı yerinden sallamayı başardı. Tabii ki bu meme coin'lerin büyük bir çoğunluğu sadece vurkaç işlevi görüyor ama yine de içlerinden birkaç tanesinin yükselişi kalıcı olmayı başardı. Bitcoin'e geçeceğiz ama öncesinde biraz Ethereum'dan bahsedelim. Ethereum sahipleri, Ethereum yatırımcıları haftalardır özellikle seçimin ardından geçen süreçte bir türlü rally göremediler ve hala sabırla bekliyorlar. Tabii boğa piyasası da bir yandan devam ediyor. O nedenle Ethereum meraklıları daha iyimser bir halde ve birçoğu da ufukta yeni tüm zamanların en yüksek seviyelerine doğru büyük bir rally'nin olduğu inancıyla ellerinde Ethereum'u tutuyorlar ama bu all time high bir türlü gelmedi. Aslında şöyle de bir durum var. Şimdi sizlere bir grafik gösteriyoruz. Bu grafikte bu döngüde yetersiz performanstan şikayetçi olanlara cevap niteliğinde bir manzara görüyoruz. Gördüğünüz gibi Aralık iki bin yirmide Ethereum hala all time high seviyesinin yüzde doksan altındaydı. Ancak şimdiye günümüze baktığımızda, iki bin yirmi dört yılına baktığımızda Ethereum'un önceki all time high seviyesinin sadece yüzde kırk dört altında olduğunu görüyoruz ve geçtiğimiz döngüde Ethereum Ocak iki bin yirmi bire kadar all time high seviyesini geri kazanamamıştı. Şimdi ise bu marjı tekrardan kazanacak mı? Ethereum sahipleri bunu merakla bekliyor. Bitcoin Spot E T F'leri ile ilgili bir haberimiz var. Hemen onu da kısaca bir inceleyelim. Bitcoin Spot E T F'leri haftalık çıkışlarda üç yüz seksen sekiz milyon dolar kaybetti. Ethereum E T F'leri ise haftalık çıkışta üç yüz kırk dokuz milyon dolar kazandı diyor. Hemen haberin detaylarına baktığımızda spot E T F'lerinden son bir haftada Bitcoin'in üç yüz seksen milyon dolardan fazla çıkış yaşandığını görüyoruz. Ethereum ise yirmi iki günden fazla süredir girişlerde önemli bir kazanım elde etti diyor. Ether'in iki bin yirmi beşin ilk çeyreğinde ciddi bir büyüme potansiyeli olduğu görülüyor. Yatırımcıların Ether'in gelecek vadeden ekosistemine yöneldikçe Ethereum E T F'lerinin artması da hızlanıyor. Tabii ki bir yandan da yükseliş eğilimini etkileyen faktörler arasında yatırımcıların E T tabanlı kripto varlıkları olan merakı da gösteriliyor. Ethereum E T F'leri birkaç haftadır istikrarlı ve canlı kalmış, pozitif girişleri de sürdürmüş görünüyor. Bitcoin E T F'leri ile Ethereum E T F'lerini karşılaştırdığımızda ise Ethereum E T F'leri hem kurumsal hem de bireysel yatırımcıları çekmede Bitcoin'e göre üstünlük sağlıyor son gelişmeler doğrultusunda. Amerika Birleşik Devletleri'nden Franklin Templeton'la devam edelim. Yeni bir tahmin geldi ve kripto piyasasının iki bin yirmi beş tahmini olarak Trump'ın, düzenlemenin, yapay zekanın ve daha fazlasının öne çıktığı bir tahminde bulundu Franklin Templeton. Bitcoin iki bin yirmi dört yılında yüz bin dolarla rekor seviyeye ulaşarak tabii ki kripto para piyasasına artışa neden oldu ama kurumsal yatırımcılar E T F onaylarıyla, Web üçe olan ilginin artmasıyla bu piyasanın büyümesini de destekledi bir yandan. Franklin Templeton ise iki bin yirmi beş yılında kripto paraların kullanımının artacağını öngörerek düzenleyici gelişmelerin, kurumsal hamlelerin ve yapay zeka entegrasyonunun önemine dikkat çekti. Kripto para piyasası daha da büyüyecek ve önemli bir değişim yaşayacak dediler. Franklin Templeton paydaşlara bu değişime hazırlanmak için üç temel alanı izlemelerini önerdi. Birincisi mevzuat değişiklikleriydi. Değişen yasalar ve uyumluluk gerekliliklerine ayak uydurmaktı. İkincisi kurumsal hamlelerdi. Büyük oyuncuların nasıl uyum sağladığını ve nasıl yatırım yaptıklarını izlemekti. Üçüncüsü ise A I kripto entegrasyonuydu. Yapay zeka ve blockchain arasındaki sinerjiyi anlamak üzerine yoğunlaşın dedi.
Franklin Templeton. Tabi burada Donald Trump'ın yeniden seçilmesinin neden önemli olduğunu da vurgulamışlar. Donald Trump Amerika Birleşik Devletleri Başkanı olduktan sonra kripto para benimsenmesinin hızlanması bekleniyordu. Franklin Templeton, Trump'ın politikalarının Paul Atkins'in yeni S E C başkanı olarak atanmasıyla birlikte daha fazla düzenleyici netlik getireceğini öngörmüş. Bu ilerlemenin tokenlaştırılmış menkul kıymetler ve yenilikçi kripto ürünlerinin büyümesini desteklemesi muhtemel demişler. Bakalım gerçekten de Amerika Birleşik Devletleri başta olmak üzere bu düzenlemeler kripto para dünyasında nasıl bir yankı uyandıracak önümüzdeki tarihlerde bunu net bir şekilde gözlemleyebileceğiz. Ve videomuza ön satış kısmıyla devam ediyoruz. Biliyorsunuz Cryptonews olarak ilgi çeken, popüler olan ve kısa sürede yüksek fonlar toplayan ön satışları ekranlarınıza taşıyoruz. Bunlardan birisi de Meme Index. Geçtiğimiz hafta ön satış sürecini başlattılar ve bir sonraki fiyat artışına şu anda iki günden kısa bir süre kaldı. Dünyanın ilk merkezi olmayan meme coin endeksi sloganıyla ortaya çıkmışlar. Nedir peki detayları? Şimdi proje ilk olarak sizlere farklı risk profillerine göre düzenlenmiş dört farklı endeks sunuyor. Kullanıcılar birden fazla düzenlenmiş endekste çeşitlendirme yapabilecekler deniliyor ve bunları da şu şekilde ayırmışlar. Birisi Meme Titan Index. Meme Titan Index, Dogecoin, Shiba Inu, Pepe gibi en popüler, en yüksek piyasa değerine sahip coinlerden oluşuyor ve en iyi on meme coin'e odaklanıyor. Biraz daha fazla istikrar isteyen, biraz daha dengeli bir seçenek isteyen yatırımcılar için bu seçenek sunulmuş. Diğeri ise Meme Moonshot İndeksi. Peki Moonshot İndeksi ne? Piyasa değeri bir milyar doların altında işlem gören ve yükselme potansiyeli olan projeleri içeriyor. Bu coinlerde Doge gibi bilinen isimlerden ziyade daha fazla yükseliş potansiyeline sahip coinlerden oluşuyor. Ama tabii ki diğerine göre, yani Meme Titan İndeksine göre biraz daha riskli olarak gösteriliyor Meme Moonshot Endeksi. Diğeri ise Meme Midcap İndeksi. O da piyasa değeri elli milyon ila iki yüz elli milyon dolar arasında olan tokenları değerlendiriyor. Bu projeler biraz daha yüksek risk taşıyor tabii ki ve büyüme potansiyeline sahiplerse daha fazla alana sahip oluyorlar. Bu nedenle tabii ki daha daha yüksek risk faktörüne sahip bir seçenek olarak karşımıza çıkıyor. Ve son olarak da Meme Frenzy Endeksi bulunuyor. Bu da yüksek riskli yatırımcılara hitap ediyor. Bu endeksteki küçük sermayeli bir token'ın başarısız olma ihtimali tabii ki daha yüksek, ancak bunlar arasında bir tane bile kazanan olursa diğerlerini telafi edebilir bakış açısıyla Bu seçeneği de koymuşlar. Siz de eğer incelemek istiyorsanız projenin resmi Türkçe sayfasını videomuzun açıklama kısmındaki linke bırakıyoruz. Ve tabii ki sadece kendi kararlarınız doğrultusunda yatırım yapmanızı tavsiye ediyoruz. Asla ama asla bu videoyu herhangi bir şekilde tavsiye olarak nitelendirmeyin. Biz sadece dışarıdan bir göz olarak bu projeleri genel hatlarıyla inceliyor ve sizlerle paylaşıyoruz. Tabii pazarlamaya da büyük bir bütçe ayırmışlar. Burada gördüğünüz gibi Bitcoin nokta com, CoinMarketCap, Cryptonomist, Technopedia ve CryptoPotato gibi birçok önemli mecrada da yer aldıklarını belirtmişler. Ethereum, U S D T ve kart seçenekleri bulunuyor. Cüzdanınızı bağladığınızda karşınıza bu pencere açılıyor ve hangi cüzdanı seçecekseniz o cüzdana tıklıyorsunuz. Ardından Q R kod okutmanız gerekiyor. Buraya da hangi cüzdan uygulamanız varsa Q R kodunuzu okutarak cüzdanınızı bağlayabiliyorsunuz ve almak istediğiniz tutarları girdikten sonra karşınıza tabii ki kaç adet Meme Index Token alabileceğiniz çıkıyor. Şu hatırlatmayı mutlaka yapalım. Bakın, bazı yorumlarda şunu görebiliyoruz. Claim edemiyorum ya da çekemiyorum gibi yorumlar geliyor. Burada dikkat etmeniz gereken şey şu. Size satın alım videolarımızda kendimiz de alırken bunu göstermiştik ama tekrardan bir hatırlatalım. Claim ederken cüzdanınızda claim ücreti için bir miktar Ethereum bulundurmanız gerekiyor. Tabii ki şu sıralar Ethereum'un fiyatı da yükseldiği için Ethereum'a işlem ücretleri de yüksek çıkıyor. Bu nedenle çok az bir alım da yapsanız çok yüksek manasız fiyatlar ödeyebiliyorsunuz. Bu yüzden cüzdanınızda Ethereum olması gerekiyor. Yani ne olursa olsun başka bir para birimi değil, bu işlem ücretlerini Ethereum bazında alıyorlar. Yani cüzdanınızda Ethereum, bir miktar da olsa Ethereum bulunmuyorsa bu tokenları çekemiyorsunuz. Bunu mutlaka kontrol etmeniz gerekiyor diyelim ve projenin bir tokenomics ile devam edelim. Tokenomics'e baktığımızda yüzde on beşlik dilimin ön satışa, yüzde yirmi beşlik dilimin bahise, yüzde yirmilik dilimin pazarlamaya ve yüzde yirmilik dilimin topluluk ödüllerine, teşviklerine ayrıldığını görüyoruz. Hazine ve yönetim içinse yüzde yirmilik dilimin kaldığını belirtelim. Proje genel hatlarıyla bu şekilde. Denetim kısmında da CoinSult ve Solid Proof imzaları var. Bunları da mutlaka araştırmamız gerekiyor. Bir MemeX token için fiyat şu anda sıfır nokta sıfır yüz kırk sekiz dolar. Bir sonraki fiyat artışından önce son iki gün kaldı. Şu ana kadar da bir milyon iki yüz yetmiş bin doların üzerinde rakam toplandı. Dediğimiz gibi incelemek isteyenler varsa kendi risk faktörlerini göz önünde bulundurarak incelemelerini yapabilirler. Bu video asla bir yatırım tavsiyesi değildir. Sadece kendi kararlarınız, kendi risklerinizi düşünerek yatırım yapın. Şu anda bizim incelediğimiz ön satış videoları için değil, hangi kripto para olursa olsun kaybetme riskinin çok büyük olduğunu aklınızdan çıkarmayın. Eğer garanti yatırım istiyorsanız kriptodan uzak duracaksınız. Risk istemiyorsanız kriptoya yaklaşmayacaksınız. Kaybettiğinizde de kimseyi sorumlu tutmayacaksınız diyelim ve sizlere veda edelim. Kripto para dünyasındaki son gelişmeleri ve son haberleri almak istiyorsanız, en yeni ön satışlardan da haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.